Kraliçe arı.
Şu ana arı, şu da yavruları. Ama gelişmiyor. Bir sıkıntısı var. He, şunlar da yavru larvalar. Gördün mü kurtçukları?
Aynen.
Şöyle koyalım. Şu da bal stoğu. Kışlık balları.
Yemeler için.
Hı. Burada da yavruları var. Ne? Gördün mü? Şöyle. Evet. Bir sıkıntı görünmüyor. Gene de buna bir ilaç vereceğim. İçeride bir ilacım var. Bu yavru çürüğü olmasın diye
Doğal bir ilacım var diyorsun.
ilaç getireceğim. İçine o ilaç koyacağım. Gece sıcaklık düştüğü için
Arıları muhafaza ediyoruz.
arıları muhafaza ediyorum. Sıcaklıkta, evet.
Ekim, Kasım, Aralık böyle kış ayları sonbaharın içinde.
Şimdi naylon koymanın sebebi o. Şuraya bir şeyler daha koyayım da. Bak arı orada.